Ben Kayra Şuayb Demet. Karate 7 yaşına başladım. Şu an 14 yaşında milli sporcuyum ve karateye hala devam ediyorum. İlk Arka Sokaklar dizisinde tekvando sahnesi görmüştüm. Babama beni tekvandoya yazdırması için söylemiştim. Babam 2-3 hafta sonra beni karateye yazdırdığını söylemişti. İlk antrenman günümü hatırlıyorum. Ortamı birazcık yabancılamıştım. İsmini bilmediğim teknikler, acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım kaygısı. Küçükken karate benim için oyun gibiydi fakat gitgide ciddileşti. Ailem bu süreçte zaten başlarda fazla destek olabilecekleri bir şey yoktu ama gitgide maçlara katılmaya başladıkça eldiven ayaklıklarım olsun, tüm malzemelerimi aldılar. Gerekse cebime harçlık koyup beni maça gönderdiler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Babama. Ben de yanlarında duruyordum o ara. Sonra gitgide babam iyi akşamlar hocam, hocam iyi akşamlar dememi söylemişti. İyi akşamlar diye diye hocamla samimi olmaya başladım. Başlarda Murat hocam bana yaklaşımı zaten dediğim gibi fazla ciddi değildi. Hoca bana teknikleri tanıttı. İşte kuşak sınavına girince katamı gösterdi. Ben de bunları yerine getirdim. Fakat ilerleyen zamanda zaten bu süreç herkesin bildiği gibi değişti. Yani saygı ve disiplin açısından diğerlerinden çok farklı ve bunu zaten herkesin bildiğini düşünüyorum. Yani bir insanın artık yeter, bıktım deme noktası oluyor. Ben de o noktaya gelmiştim. Tıpkı yani tüm arkadaşlarım gibi. Hocam bize kısa kısa toplantılar yaparaktan bize yani bunların bir başarıya dönüşeceğini söylüyordu. Bu şekilde bizi motive ediyordu. Yani eskiden çok sosyal bir çocuk değildim. Karateden edindiğim arkadaşlar sayesinde bugün yani çevremde arkadaşlar var ve zaten en yakın arkadaşlarım karateden. En büyük etkisi hocamı milli takıma sokmak, beni yetiştirmek, saygı ve disiplin sunmak. Yani onu üç kelimeyle özetleyecek olsam saygı, disiplin, karakter. Böyle bir dönem yani hocamla aramda asla olmaz. Sadece antrenmanlar içerisinde tatlı atışmalar oluyor. Onlar şu şekilde. Hocam mesela bazen maç yapalım diyor. Biz yapmak istemiyoruz. Ben de hocam bugün yapmayalım, diğer gün yapalım diyorum. Böyle. Kamp anısı İstanbul'da milli takım kampına, Balkan için milli takım kampındayken yemeklerimizi yedikten sonra duşta kilitli kalmıştım. O ara Murat Hoca şansı odaya girmişti. Güvenliği aramıştık. O şekilde. İlk madalyamı aldığımda Avrasya maçında Ferdi'de 3. takımda 1. olmuştuk. Hocam bizi daha çok motive etti o günden sonra ve zaten o gün benim yani karateye gerçek başlama noktam diyebilirim. O günden sonra maçlara katılmaya başladım.
Tatami'de finali bitirdikten sonra Mustafa Hoca'nın yanına gitmiştim. O ara zaten orada bir 15-20 saniye büyük ihtimal donup kaldım. Orada zaten bilmiyorum, bu benim için böyle ama çalıştığınız antrenmanlar, yaptığınız antrenmanlar, yani çektiğiniz eziyetler, geçirdiğiniz sakatlıklar orada hepsi bir gözünüzün önünden geçiyor. Ortam çok yoğun bir antrenman geçirdik. Yoğun koşular, antrenmanlar. O ortam yani anlatılmaz yaşanır bence. İlk ailemle paylaşmak istemiştim ama ailem zaten benden önce çoktan haber olmuştu. İlk Ali Görkem, İzmir'de Ali Görkem diye bir arkadaşım var. Onunla konuşmuştuk. Murat Hocam da sağ olsun, yani zaman yönetimi zaten herkes gibi ev, okul, antrenman şeklinde geçiyor. Zamandan yana herhangi bir sıkıntım yok. Hayır, zor olmadı. Zaten karatedeki arkadaşlarım okul arkadaşım olarak geçiyor. Sadece sınıfta bazı samimi olamadığım arkadaşlarım vardı ama dediğim gibi onlara çok da bir gerek yok. Zaten bunu başta da söylemiştim. Yani Murat Hocam bizde ufak ufak toplantılar yaparaktan bizi yine motive ediyordu. Bence beni özel yapan, yani benim hiçbir insandan bir farkım yok ama yani bizi sadece benim için değil, bizim tüm kulübün saygısı ve disiplini başka bir seviyede. Yani futbol ve babamla balığa gitmek diyebilirim. Sporda alakalı kendimi ileride bir kurs açmak vesaire öyle bir hayalim yok. Fakat spordan devam edecek olursam beden eğitimi öğretmenliği istiyorum. En büyük hayalim şu anda bu. Yani bence ben küçükken oyun gibi görüyordum. Onlar oyun gibi görmesinler. Bu kadar.
Bence hem duygusal hem sakin. İkisi de çok duygusal. Göstermiyor ama çok duygusal bir çocuk. Zaten 5-6 yaşında başladı. Hani ondan öncesinde çok o kadar aktif bir çocuk değildi. Dışarıda bile oynamak istemiyordu. Yok, kendi isteğiyle başladı. Hani o başladı zaten, istedikten sonra zaten hemen biz yazdırdık. Çok arada bir fark yok yani. Aslında işte söylediği gibi tekvando istiyordu. Sonrasında işte babası karateye yazdırmış. Bir gün geldi dedi ben işte Kayra'yı karateye yazdırdım. Sonrasında antrenmanlara başladı. Sonrasında da devam etti. İşte o da oyun gibi gördüğü için biz de çok öyle üzerinde durmadık. Gidiyordu, geliyordu normal bir şekilde. Zaten ya ben götürüyordum ya babası götürüyordu. Kurs bitene kadar orada bekliyorduk. Çok çekingendi. Hocasına iyi akşamlar bile demeye utanıyordu o zamanlar.
Ergenlik döneminde çok etki, yani o zaman daha çok anladık. Yo, biz hani bir sporla ilgilensin ne olursa olsun diye düşünüyorduk. Ama karatede çok disiplinli olduğu için ona iyi geldiğini düşünüyorum. Murat Hoca ile tanıştığımızda Kayra küçükken çok fazla zaten hani iletişimimiz olmuyordu. Ama Kayra büyüdükten sonra hani Murat Hoca'nın tutumu, yaklaşımı, aile hayatı bize çok uygun. O yüzden gayet iyiyiz. Yani kişisel gelişiminde disiplin, işte saygı açısından, disiplin açısından çok etkisi var. Disiplini öğrendi, saygıyı. Zaten küçüklüğünden beri sakindi, saygılı bir çocuktu ama hani ergenlik döneminde bir bocalama falan olmadı. O yönden çok faydasını gördüm. Yani ben onu çok fark ediyorum. Bayağı faydası var. Çok. Aile olarak. Yani hiç, yani bizi böyle tereddüde düşürecek bir durum yaşamadık hiçbir zaman. Hani biz hep aynı fikirdeydik Murat Hoca'yla. Her zaman maçlarda olsun, karateye gidip gel. Hatta bir ara Kayra bırakmıştı. Murat Hoca kızmıştı o zaman. Hani niye gelmiyor, gelsin. İşte biz bir aileyiz falan diye. Ondan sonra da bir daha hiç bırakmadı zaten. Yani o da kızıyor tabii ki. Hani emek veriyoruz, biz de emek veriyoruz, o da emek veriyor. Hani daha beklentilerimiz biraz fazla olduğu için motivasyonlarını düşürmemeleri gerekiyor hiçbirinizin. O yüzden tabii Murat Hoca da destekliyor her türlü. Biz de arkasındayız her zaman. Ya o zamanlar çok hani böyle maçlara katılacak mı, katılmayacak mı çok bir şey bilmediğimiz için çok değişik bir duygu yani. Güzel bir duygu. Ben o zaman işteydim. Babasına demiştim ki ilk beni arayacaksın, ilk bana haber vereceksin. Hatta Sivas'ta 3. olduğunda ilk milli takıma o zaman seçilmişti. Yine ben işteydim. Babası beni aradığında ağlıyordu. İşte ben de çalışırken çok duygulandım. Çok yani tuhaf bir duygu. Sonrasında zaten Denizli'de birinci oldu. Adana'da birinci oldu. Yani çok güzel duygular bunlar. Yani uluslararası başarılar tabii ki çok çok güzel, çok duygulu. Yani Türkiye'yi temsil edecek olması çok güzel bir duygu. İnşallah dünyada da temsil ederler. O günleri bekliyoruz. Çok heyecanlıydı yani. Onun için hazırlanmak, yani o formasına Türk bayrağını dikmek bile çok heyecanlı, çok gurur verici bir şey.
Yani fedakarlıklar maddi olarak sadece biz şu an onun arkasındayız. Manevi olarak da elimizden geldiği kadar götürmeye çalışıyoruz bütün müsabakalara. Biz götüremezsek arkadaşlarıyla gidiyor, hocasıyla gidiyor. Biz elimizden geleni hep yapacağız bundan sonrası için de öyle. Yani şu anda öyle çok hayatımızı değiştirecek bir etkisi olmadı ama gene yani anneler babalar hep çocukları için yaşar zaten. Biz de onlar için elimizden geleni yapıyoruz. Yani bizim değil de Kayra'nın olduğu zamanlar biz de yıpranıyoruz. Hani onun isteksiz olduğunu gördüğümüz zaman gitmek istemiyorsa ya da kafasına bir şey takıyorsa biz de üzülüyoruz onunla beraber. O farkında değil ama öyle oluyor. Yani çocukların arkasında olsunlar. Hani bazen Murat Hoca'ya emanet edip gidiliyor ama bir annenin babanın çocuğun arkasında olması çok farklı bir duygu. Orada çocuğun yanında olması manevi açıdan çok önemli bence. Onları ellerinden geldiği kadar müsabakalara götürsünler. Hani aman ne olacak ki demesinler hiçbir zaman.
Kayra ortada bir çocuktu. Mücadeleci ruhu her zaman ön plana çıkmıştır. Yani asosyal değildir. Daha çok yönlendirmeleri arkadaş çevresinden lider olarak gördüğü kişilerle bir arada olması ona kendine güç katıyor. Kayra'nın bir gün sporcu olacağının tahminden öte olmasını istiyordum. Çünkü kendim de biz aile olarak İstanbul'da yaşadığımız için metropolün zorluklarında çocuk yetiştirmenin nedenini zor olduğunu bildiğimiz için sokaktan uzak gelmesi düşüncesi ilk ana fikrimiz, ilk temamızdı. Bu yönde atılımımızı gerçekleştirdik ve SEFA DOSEM ailesiyle tanıştık. Kayra karate, yani tekvando, yani dövüş sporlarına olan bir ilgisi vardı. Biz de amcası olsun, amcaları olsun, biz olalım. Bizim de bir sporcu geçmişimiz olduğu için böyle bir şeyin olmasını istiyorduk. Ve bir gün sürpriz yaptım. İş çıkışı yazdırdım. Daha sonra eve gelip kendisine beyan ettim. Bundan sonra dedim SEFA DOSEM ailesi, hocamla da konuştum. Eti sizin, kemiği bizim. Hep beraber bunu sporcu yapalım.
Bir önceki soruda bunu da anlatmıştım. <clears throat> Yani kendi isteği ve bizim isteğimiz, ortak kararımız bu şekilde gerçekleşti. Uzak Doğu sporu yapan sporcular genelde etrafındaki kişiler olsun suça, kötü niyete meyilli sporcular olmaz. Genelde topluma, vatana, millete, bayrağa aşık, düzgün insanlar yetiştiğine inandığım için ve bunu da yaşayarak gördüğüm için doğru karar verdiğimizin farkındayız. Kayra'nın ilk antrenmanını hatırlıyorum. Daha üzerinde karate elbisesi, beyaz elbisesi bile yoktu. İlk gittiğimde direkt kendimi gördüm. Murat Hoca ile tanışmak izlenim olarak şöyle söyleyeyim. Ailece spor geçmişi olan, mahallede bilinen ve kariyeri tartışmasız olan bir aile. Zaten karate ve spor aile, yani biz burada aile kavramını zaten bahsediyoruz. Hoca, işte antrenör falan değil. Biz aile, artık bir aile kavramı içinde olduğumuz için hiçbir tereddütüm olmadı. Kayra mücadeleci, hırslı bir kişiliğin yanı sıra kırılgan ve kırıldığı noktaları da kendinde problem olarak çözmeyen bir kişiliğe sahip. Yani bunun için biraz daha mücadeleci olması gerektiğine inanıyorum. Antrenörler bir baba gibidir. İnsanları hayata hazırlar, müsabakalara hazırlar, maçlara hazırlar. Antrenör küçük dokunuşlar yapar, sporcu bunu uygular. Murat Hoca bırakın küçük dokunuş yapmayı, onun yaptığı her dokunuş yani anlatılmaya değer. Bir sporcu maç saati gelmeden önce eşyasını hazırlayıp salona gidiyorsa burada hem antrenörünü hem de yaptığı işi seviyor demektir. Murat Hoca ile ikili ilişkilerimiz bir aile gibi. Zaten sporcu arkadaşları, antrenör, eşi, yani biz bir aile olduk. Ramazan'da beraber iftar yaptığımız, bayramlaşmaya gittiğimiz, akşam çaylarına gittiğimiz bir aile ortamı var. Yalnızlığımıza merhem olundu yani. Karate sadece bir spor değil, bir aile olduk. Yarın bir gün çocuklarımız evlenecek, düğünlerine gideceğiz. Yani bundan sonra kopma mücadelesi değil, kopmama mücadelesi vermemiz gerekiyor. 2018 Avrasya O gün Kayra bireyselde 3. olmuştu. Takım halinde şampiyon olmuşlardı. Orada işte ben çok heyecanlıydım. Hatta inanıyordum kürsü yapacağına. Göğsümde Türk bayrağı götürmüştüm. Maçtan sonra ilk madalyasını alacağını umduğumdan bir fotoğraf çektirmenin hayali vardı. Ve bunu başarmıştı. Hatta kimsenin görmediği bir yere gidip ağlamıştım sessizce. Ben kendim Kayra'nın genelde tüm maçlarına katılım sağlamaya çalışıyorum. Türkiye şampiyonu olduğunda Sivas'ta ilk Türkiye şampiyonu olmuştuk. Üçüncüsü olmuştuk. Beraber gitmiştik. O an oradaydım. Telefonlarım hiç susmadı. Çok farklı bir duyguydu. Yani son saniyelerle final kaçırmıştık. Ama kazandığımız üçüncülüğe de bayağı bir sevinmiştik. İlk Balkan Şampiyonası mücadelesini Montenegro'da verdi. Tabii ki biz yurt dışına gidememiştik. Hocamızın bulunması bizim için artı bir durumdu. Saatlere bakıyoruz. Her çalan telefonun, her gelen mesajın oradan geldiğini hissederekten heyecanımızı zirve yaptırmıştık. Daha sonra sanıyorum saat 17:50 civarlarıydı. Orası saatiyle ne kadar tekabül ediyor bilmiyorum. Murat Hocam arayıp Kayra'nın 3. olduğu müjdesini vermişti. Çok sevinmiştik. Denizli'deki Türkiye Şampiyonası'nda da Kayra'ya refakat etmiştim. Orada artık duygularımız zirve yapmıştı. Çok karmaşık duygular. İnsanın tüyleri tiken tiken oluyor. Yaşa, başa, cinsiyete bakmaksızın duygularınızı dışarı taşırıyorsunuz. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Bizzat yaşadık yani. Milli takıma seçilmek çok farklı bir duygu. Yani o göğsünde Türk bayrağını taşımak, o kürsüde ilk sıralarda veya o kürsüde bulunup bayrağın arka planda dalgalandırmak çok farklı bir duygu. Çevremizin de çok etkisi var. Herkese teşekkür ediyoruz. Bir baba olarak süreçte bizi en çok zorlayan dönem pandemi dönemi. Uzun ayrılıklar ayrılık getiriyor gerçekten. Gözden uzak, gönülden ırak olur derler ya. Salondan uzağız, yaptığın spordan keyif aldığın Günlük aktivitenden uzakta yaşamak ve daha sonra bunu uzun, uzun soluklu bir hale getirmek insanda soğumaya neden oluyor. Bu süreçte hem sporcular yıprandı. Tabii ki aile olarak biz de yıprandık. Ama daha sonra şimşek gibi geri döndük maşallah. Şimdi aile sadece anne baba ve çocuklardan oluşan bir topluluk değil. Bu sadece çekirdek aileyi kapsıyor. Kayra maçlara gitmeden önce babaanne, anne, dede, işte halaların, teyzelerin, işte amcaların, dayıların bilmesi, akşamları işte Kayra'nın çıkış saatinde, gece uçağa bineceği saatlerde Fetih surelerin okunması, Kur'an-ı Kerimlerin okunması, ondan sonra sadakaların verilmesi, zekatların verilmesi, şükür kurbanlarının kesilmesi. Bunlar çok karmaşık duygular yani. Bir kişi yarışıyor, yüzlerce kişi haber bekliyor. Çocuklara spora yönelmesini babalar ve bunu anneler için de kapsıyorum. Herkese ne olursa olsun herkes bir branşla ilgilensin. Spora gitmiyorsa dahi başka bir müzik olsun, ne marangozluk olsun, bir uğraşı olsun. Bir uğraşı olmalı insanın. Ben buna inanıyorum. Bunun da başarı getireceğine inanıyorum.
Ama tabii ki desteklemeleri de lazım.
Evet.
Arkasında durmaları lazım çocukların.
Ben Kayra'yı çok iyi tanıyorum. Gidemediğim maçlarda sağ olsun Hayri abi ve Yavuz kardeşim oluyor. Tuna'nın babası Veysel abi oluyor. Bir fotoğraf atıyorlar. Kayra'nın gözündeki ışıltısından o gün kürsü yapıp yapamayacağını, maçlardaki göstereceği reaksiyonu çok iyi filtre eden bir babası var. Yani durum böyle. Sporcu kimliği veya hangi kimliği taşırsa taşısın en güzel kimlik ahlaklı olmaktır. Ahlak kimliklerin en güzelidir. Dedemin babama yaptığı fedakarlıklar diye bir dizi çekseler bunun oyuncuları biz olurduk. Onu söylüyorum. <clears throat> İyi ki bu ana girmiş dedi on. Kayra'nın bir maçı için Bağcılar çok amaçlı spor salonunda bulunuyordum. Kayra'nın yaşıtlarındaki çocuklar aşağıya alışveriş için indiğimde köşede sigara ve bali içen çocukları gördüğüm zaman doğru yolda olduğumuzdan %100 emindim.
Yani babaların bir öğüt değil, her zaman öğüt verir. Öğüt vermek değil, öğütü alıp uygulamak çocukların asli görevidir. Hiçbir baba, hiçbir antrenör, hiçbir öğretmen, hiçbir öğretici yanlış öğüt zaten vermez. Asla vazgeçme.
İyi, iyi bir kardeş. <laughs> Karateye başlamadan önce Kayra'yı hatırlamıyorum çünkü çok küçük yaşta başladı. Şaşırttı. Ailecek hepimizi şaşırttı çünkü babam bir anda gidip yazdırdı. Hiçbirimizin haberi yoktu. Duygulandım. Sevindim. Güzel bir duygu, bir de stresli. Küçük kardeş. Türkiye şampiyonası olduğu zaman. Ne söylemek isterim? Ablası olarak her zaman yanındayım.
Kayra ile ilk tanışmamız 7 yaşında başlamıştı. Babası gelip kaydettirmişti. Kayra çok sessiz, sakin bir çocuktu. Şu anki hala 14 yaşına geldi. Yaklaşık aradan bir 7 sene geçti. Aynı sakinliğini koruyor. Çok efendi bir çocuk. Kayra bu arada ilk karateye başladığı zaman araya pandemi girmişti. Pandemi sürecinde bir karateyi bırakır gibi olmuştu. Ben ailesini çağırdım. O zamanlar yeniydi. Ve bu çocuğun karateyi bırakmaması gerektiğini, ileride çok güzel yerlere gelebileceğini bizzat ailesinde konuşarak söylemiştim ve yanılmadım da fikirlerimde. İlk dönemlerde Kayra, biz gelen bütün sporcuları altyapısını Kihon ve kata olarak bütün altyapısını temelden bütün sporcularımıza veriyoruz. Daha sonra Kayra reaksiyon olarak biraz daha kumiteye yatkın olduğu için onu biraz daha altyapıda kumite branşına doğru kaydırmıştım. Disiplin, karate disiplin sporudur. Kayra da çok disiplinli sporcularımızdan bir tanesi. Ki benim bütün sporcularım hepsinde bu arada ayrı ayrı gurur duyuyorum. Çocuk yaştan bu zamana kadar Kayra ile hiçbir sorun yaşamadım. Son derece mütevazi, saygılı bir sporcularımdan bir tanesi. Kayra çocuk yaşta başladığı için biraz müsabakaları da erken yaşta başlattırdık. Altyapısını verdik. Hazırlık maçlarında, deneme maçlarında, ulusal, uluslararası müsabakalarda gelişim sağladı ve biz de bunları Türkiye Şampiyonası'na kadar ilerlettik. Genellikle bizim sporcularımız çok nadirdir. Özellikle gençlerde, çocuklarda. Sıkıntılarını gelip direkt anlatmazlar. Siz antrenör olarak onlara birebir müdahale etmeniz lazım. Hepsi ayrı, özel özel ilgilenmeniz gerekiyor. Onların zihinlerinden geçen düşüncelerini, sıkıntılarını sizin bulmanız gerekiyor. Tabii bunları yapmış olduğum gibi Kayra'ya da bu şekilde yaklaşımlarımız oldu. Kayra'nın kumitedeki en güçlü yönü teknik özelliklerinden birisi patlayıcı kuvvetinin çok iyi olması. Özellikle el tekniklerini çok iyi, hızlı bir şekilde önden başlayıp uygulaması. Ulusal düzeyde başarılı olmasının arkasındaki faktör Disiplinli bir çalışma süreci. Kayra da bu disipline son derece katıldı. Antrenmanlarımızda uyum sağladı. Yendik, yenildik. Biz mücadele ettik, etmemiz de gerekiyordu. Başarıya kolay kolay gidilmeyeceğini biliyorduk ve bunu da başardık. Kayra'nın dövüş stili demiş olduğum gibi, az önce anlatmış olduğum gibi el teknikleri, ayak teknikleri de güzel, kombinasyonları da güzel, akıllı çocuk. Ama bazen çok rahat maç alabilir. Bazen de dövüşmediği zaman çok rahat aynı şekilde maçta verebiliyor. Ama istediği zaman sonucu çok rahat gidebilen bir sporcu. Kayra'nın milli takıma seçilmesi, Türkiye şampiyonu olması benim için ne ifade etti? Onlarca, yüzlerce sporcu yetiştirdim. Bunların bir tanesi de Kayra Şuayb Demet. Özellikle 2022 yılında ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Ve ilk katıldığı Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncüsü oldu. 2023 yılında yapılan Türkiye Şampiyonası'nda ise Denizli'de olması lazım. Ben milli takım teknik kurulundaydım. Sporcuların arkasında oturamıyordum. Mustafa Sefa, Mustafa hocamız, kardeşim. Antrenör olarak o gelmişti. Ve ben teknik kurul masasından Kayra'nın maçlarını izliyordum. Grup finaline geldi. Grup finalinde çok güçlü bir rakibi vardı. Ben teknik kurul masasında Kayra'yı oturup izledim ve mükemmel bir performans göstererek grup finalini aldı. Aynı mükemmel performansla finali de aldı ve Türkiye şampiyonu oldu. Orada bizi çok gururlandırdı. Tabii 2022 Sivas Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü olmuştu. 2023 yılında Denizli'de Türkiye şampiyonu olmuştu. 2024 yılında Adana'da yapılan Yıldızlar Türkiye Karate Şampiyonası'nda da orada da milli takım teknik kurulunda bulunuyordum. Arkalarında oturamıyordum. Gülsemin hocamız gelmişti, arkalarında oturmuştu. Orada da bir Türkiye şampiyonluğu yaşamıştı. Derecelerin üstüne derece koymuştu. Katılmış olduğu Türkiye şampiyonalarında bu zamana kadar hiç boş dönmedi. 2 tane birincilik, bir tane üçüncülük kazanarak Yıldızlar'daki kategorilerini ilerletti. Ve bunun arkasından da milli takıma seçildi. Bu Kayra için sürpriz olmadı. Benim için antrenör olarak benim için de sürpriz olmadı. Çünkü biz bunu biliyorduk. Amaç, hedefimiz buydu. Bu şekilde başladık ve sonucu da ulaştık. Hedefimize de orada ulaştık. Milli takım seviyesine gelebilmesi Kayra neleri feda etti? Diğer sporcu arkadaşları gibi herkes arkadaşları otururken, yatarken, kafelerde, alışveriş merkezlerinde, sahillerde gezerken, yatarken, dinlenirken, televizyon karşısındayken bunlar sürekli çalıştılar. Okullarını bırak, okullarından sonra, derslerinden sonra sürekli antrenman yaptılar. Yoğun bir antrenman temposuna girdiler. Bunun karşılığını da aldılar.
Tatamiye çıktığımız zaman biz neler hissediyoruz? Benim için ben müsabıklıktan geliyorum bu arada. Kendim hem kata branşında hem de kumite branşında yıllarca çalıştım, yarıştım. Milli takımlarda da derecelerim oldu. Türkiye şampiyonalarında da derecelerim oldu. Antrenörlük gözüyle de hala ilk iki gibi heyecan devam ediyor. Hem sporculukta ama şu an antrenörlük yoğunluk yaptığımız için her maç benim için ayrı bir heyecan. Bu heyecan hiç bitmiyor. Yani biz şunu biliyoruz. Kayra özelinde ve diğer sporcuların özelinde bizim için her maç özeldir, her maç önemlidir ve bunlar için de hep bizim için kırmızı çizgimiz hazırlık süreci, her an hazır olmak. Rakiplerine göre Kayra az önce de söyledim, dövüşmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Dövüşmediği zaman maçları verdiğini de çok iyi biliyor. Kayra'ya sadece bunu hatırlatmak yetiyordu ve bunu da yerine getiriyordu. Antrenör sporcu arası ilişki, dediğim gibi Kayra çok sessiz bir sporcuydu. Biz onların zihinlerinden geçeni okumak zorundayız. Çünkü onlar bize açılamazlar. Bizim onunla herhangi bir olumsuz hiçbir şeyimiz olmadı. Diğer sporcular olduğumuz gibi ben sporcularımla bu arada hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Son derece karate ahlakı ve disiplini son derece ileri seviyede. Biz de öğrencilerimizde, kulübümüzde böyle bir şey olamaz. Kayra ile unutamadığımız ya da bizi gururlandırdığı an tabii ki Türkiye şampiyonu, az önce söylemiş olduğum gibi Denizli'deki Türkiye şampiyonu olması, işte miniklerdeki ilk müsabakası, Sivas'taki Türkiye üçüncülüğü ve en önemlisi Montenegro'da, Karadağ'da yapılan Balkan Karate Şampiyonası'nda Balkan üçüncüsü olması, gözyaşlarını tutamamıştı. Ben de aynı şekilde o heyecanı yaşadım. Bir taraftan kendisini tebrik ediyorum, bir taraftan benim de gözlerimden yaş geliyordu. Ve bir sene sonra da İstanbul'da yapılan Balkan Çocuklar Karate Şampiyonası'nda da Balkan şampiyonu olarak taçlandırdı. Türkiye şampiyonluğuna bunu da eklemiş oldu. Nice başarılara kendisine. Genç karatecilere nasıl mesaj vermesi lazım? Tabii bu belgeseli izledikleri zaman da bir şampiyonun, bir sporcunun kolay kolay yetişmeyeceğini, rahmet olmadan zahmet olunmayacağını iyi bilecekler. Başarının bu şekilde geldiğini, disiplinli, azimli bir şekilde çalıştığını bilmeleri ve yapmaları gerektiğini tavsiye ediyorum. Kayra'nın potansiyelinin sınırı. Tabii altyapısı tekniği olan bir sporcu bunu her an geliştirmesi lazım. Bu yaptıkları yapacaklarının teminatı niteliğindedir. İnşallah bu şekilde devam ederse dünya ve Avrupa şampiyonlukları onu bekliyor.